ENDÜSTRİ İLİŞKİLERİ Ünite 1. Endüstri ilişkilerinin kavramsal çerçevesi. Endüstri ilişkileri kavramı. Sanayi devrimiyle iş gücü içinde geniş bir işçi ve işveren kesimi oluşmuştur. Endüstri ilişkileri deyimi bu ikili ilişkiyi tanımlamaktadır. Bu deyim farklı kaynaklarda mesleksel ilişkiler, eşit yanlı ilişkiler, toplu ilişkiler, iş ilişkileri, çalışma ilişkileri, sendikal ilişkiler, emek sermaye ilişkileri olarak da adlandırılmaktadır. Bu terimler arasında endüstri ilişkilerinin yerine en yaygın olarak kullanılanı çalışma ilişkileridir. Endüstri ilişkileri kavramı sanayi devriminin neden olduğu gelişmelere bağlı olarak ortaya çıkmakla birlikte ilk kez 1912'de ABD'de Kongrenin çalışma hayatıyla ilgili kurduğu bir komisyonun adı olarak kullanılmıştır. Endüstri ilişkileri, çalışmadan doğan ilişkilerin düzenlenmesini, aktörlerini ve bunlar arasındaki çatışmacı ve barışçı etkileşim ve eylem biçimlerinin incelenmesini konu alan bir bilim dalıdır. Endüstri ilişkileri imalat sektöründe sendikalı olarak çalışan mavi yakalı işçileri kapsamaktadır. Çalışma ilişkileri ise genellikle ticaret ve hizmet sektöründe çalışan beyaz yakalı işçilerin sayısının artmasıyla birlikte daha çok kullanılmaya başlanmıştır. Endüstri ilişkileri, yalnızca endüstri sektöründe çalışanların çalışma koşullarını inceleyen dar anlamda endüstri ilişkileri ve tüm ücretli çalışanların çalışma şartlarını inceleyen geniş anlamda endüstri ilişkileri olarak ikiye ayrılmaktadır. Endüstri ilişkilerini tanımlamayı sağlayacak unsurlar aşağıdaki gibi sıralanabilir. Bunlar, çalışanlarla işverenler arasında çalışmadan kaynaklanan bir ilişkinin var olması, taraflar arasındaki ilişkinin üretim sonucu elde edilen artığın ücret ve kar olarak paylaşımını içermesi, çalışma koşul ve kurallarının karşılıklı belirlenmesini konu edinmesi, tüm ilişkilerin kurumsallaşmış olması, çözüm yollarının çatışmacı ve barışçı süreçleri içermesi. Endüstri ilişkilerinin konusu. Endüstri ilişkileri, kurumsallaşmış ilişkiler çerçevesinde ele alındığında, ele aldığı konu başlıkları aşağıdaki gibi gruplanabilir. Bunlar, işçi-işveren ilişkilerini düzenleyen sosyoekonomik düzen, sendikaların özellikleri, sendikaların taktik ve stratejileri, toplu pazarlığın yapısı, devlet kontrolünün çerçevesi. Bu maddelere ek olarak iş yerinde meydana gelen ve çalışma yaşamından kaynaklanan sorunlar, sendikaların ve iş yeri yönetimlerinin giderek daha fazla duyarlılık göstermesi nedeniyle artık endüstri ilişkilerinin inceleme ve araştırma alanına girmektedir. Örneğin sendikaların örgütlü olmadığı işletmelerde işçi-işveren ilişkileri yönetime katılma gibi mekanizmalarla düzenlenmekte ve bu nedenle endüstri ilişkilerinin kural koyma süreçlerine bu tür uygulamalar da dahil edilmektedir. Endüstri ilişkilerinin aktörleri. Endüstri ilişkilerinin aktörleri, işçiler ve sendikaları, işverenler ve sendikaları, devlet şeklinde sıralanmaktadır. Burada en temel aktör işçilerdir.
İşçileri verimlilik ve iş gücü maliyetleri açısından işvereni etkilerken istekleriyle de sendikaları şekillendirmektedir. Sendikalarsa örgütledikleri iş gücünün temsilcisi olarak gerek toplu pazarlıklar yoluyla, gerek yasama organını kullanarak işveren ve devletle birlikte çalışma koşullarının belirlenmesinde söz sahibi olmaktadır. Endüstri ilişkileri aktörü olarak işveren, çalışma koşullarının oluşmasında işçi sendikaları ile pazarlık yapan, çalışma hayatına yönelik yasal düzenlemelerin hazırlanmasında devlete baskı yaparak kendi çıkarını gerçekleştirmeye çalışan kişidir. İşverenler tek başına endüstri ilişkilerine taraf olabildikleri gibi sendikaları aracılığıyla da sistemde rol oynayabilmektedirler. Ancak işçilere göre daha geç örgütlenen işverenlerin sendikalaşma oranı da işçilere göre çok düşüktür. Devletin çalışma yaşamındaki en temel rolü, çalışma yaşamını düzenlemeye yönelik yasal çerçeveyi hazırlamasıdır. Devletin endüstri ilişkilerindeki rolü farklı açılardan değerlendirilmekte ve birden fazla tanım yapılabilmektedir. Endüstri ilişkilerinin diğer bilim dallarıyla ilişkisi. Sendikalar üyelerinin çıkarlarını ulusal düzeyde politik faaliyetlerle, işletme düzeyinde ise toplu pazarlık mekanizmasını kullanarak korumaya çalışmaktadırlar. Faaliyet bazında işveren, sendika ve devlet üçgeninde her bir öğenin gerçekleştirdiği işler bir tablo yardımıyla özetlenebilir. Bakınız tablo 1.1 sayfa 7. Endüstri ilişkileri bu faaliyetleri gerçekleştirirken çok çeşitli bilim dallarıyla ilişki içerisindedir. Çok disiplinlilik. İki veya daha çok disiplinin uzmanlarına başvurulmasını kapsamaktadır. Disiplinler arası nitelik. Nitelik ise bilgi ve araştırmanın bütünleştirilmesini gerektirmektedir. Endüstri ilişkilerinin çok disiplinli mi yoksa disiplinler arası mı olduğuysa tartışmalı bir konudur. Endüstri ilişkileri, tarih, sosyoloji, psikoloji, sosyal politika, çalışma ekonomisi, insan kaynakları yönetimi, hukuk, siyaset bilimi gibi birçok disiplinlerle etkileşim halindedir. Endüstri ilişkileri, toplu pazarlık, toplu pazarlığın yönetimi, uyuşmazlıkların çözümü, ücretlerin belirlenmesi, işçi ve işveren sendikaları, devletin çalışma hayatındaki yeri gibi pek çok konuya çözüm arayan tek bilim dalıdır. Endüstri ilişkilerinin etkileşimde bulunduğu disiplinlerden en çok ilişki içerisinde olup benzer konuları daha çok işleyen disiplinlerse sosyal politika, çalışma ekonomisi, insan kaynakları yönetimi olarak sıralanabilir. Burada çalışma ekonomisi, iş gücü arzı ve talebinin yapısı, ücretler ve enflasyon arasındaki ilişkiler, iş gücünün diğer üretim faktörleriyle olan ilişkileri, sendikaların ve toplu pazarlık sisteminin ücretler ve istihdam düzeyi gibi ekonomik faktörlere olan etkisi ve benzeri konuları incelemektedir. Sosyal politika.
En genel anlamıyla toplumun ekonomik yönden güçsüz, bağımlı çalışan ve özel olarak korunması gereken kesimlerinin toplumsal yaşam içinde ve iş ilişkileriyle çalışma yaşamında korunmasına yönelik kamusal politikaları konu olarak ele alıp inceleyen bir bilim dalıdır. Endüstri ilişkileriyle sosyal politika sınırlı bir alanda kesişmekte olup, sosyal politika endüstri ilişkileri açısından bir araç görevi görmektedir. İnsan kaynakları yönetimi. Bir işletmede rekabetçi üstünlükler sağlamak amacıyla gerekli insan kaynağının sağlanması, istihdamı ve geliştirilmesiyle ilgili politika oluşturma, planlama, örgütleme, yönlendirme ve denetleme faaliyetlerini içeren bir disiplindir. Endüstri ilişkileri, ücret ve çalışma koşullarının sendikaların da içinde bulunduğu toplu pazarlık gibi ikili ve üçlü mekanizmalarla belirlenmesi gerektiğini ileri sürerken, İnsan kaynakları yönetimi işletmede verimliliği arttırmanın yolu olarak sendikaların devre dışı kaldığı ve işletme ile çalışanlar arasında direkt ilişkilerin kurulabildiği bireysel ilişkileri ön plana çıkarmaktadır. Endüstri ilişkilerinin çevresi. Endüstri ilişkileri çevresi, ekonomik, sosyal, politik olmak üzere üç ana çevreden oluşmaktadır. Endüstri ilişkileri bu üç ana çevreden ekonomik çevreyle pazar, teknoloji ve istihdam bağlamında, sosyal çevreyle eğitim, sınıf ve varlık, politik çevreyle ise yasalar, devlet ve partiler bağlamında ilişki içerisindedir. Ekonomik çevre. Pazar ve istihdam koşulları, gelir dağılımı, devletin ekonomik politikaları açısından endüstri ilişkileri sisteminin işleyişini etkilemektedir. Ekonomik faktörler bir yandan endüstri ilişkileri sisteminin kendisini doğrudan etkilerken, diğer yandan endüstri ilişkilerini çevreleyen siyasal ve sosyal sistemleri de etkilemektedir. Örneğin, ekonomik büyümesi yavaşlayan ülkelerde sosyal politika uygulamaları kısıtlanmakta, devletin ekonomik ve toplumsal yaşamdaki rolü azalırken, kamu harcamalarında ve kamu hizmetlerinde de kısıtlamalar olmaktadır. Ekonomik çevre unsurlarından teknoloji kullanımının artması, iş gücünün yapısını ve niteliğini değiştirmekte ve buna bağlı olarak yeni üretim ve yönetim teknikleri ortaya çıkmaktadır. Endüstrileşme ve ekonomik gelişmeye paralel olarak aktif nüfus ve iş gücü içinde ücretli çalışanların sayısı giderek artmaktadır. Endüstri ilişkileri sistemi kutuplaşmış ve bütünleşmiş sistem olarak iki şekilde incelenebilir. Kutuplaşmış endüstri ilişkileri sisteminde düşmanca tavırlı, eşitsiz, örgütlenememiş ve finansal durumu düşük bir yapı söz konusuyken, bütünleşmiş endüstri ilişkileri sisteminde ise uyuma yönelik, eşitçe, örgütlenebilen ve finansal durumu güçlü bir yapı söz konusudur. Sosyal çevre.
Yani bir toplumun nüfus, sınıf ve kültürel yapısıyla eğitim sistemi endüstri ilişkileri sistemini de etkilemektedir. Öyle ki sendikalaşma ihtiyacı toplumdan topluma farklılık göstermektedir. Örneğin Avrupa Birliği ülkelerinde işçi sınıfının hak mücadelesi sonucu sendikalaşma güç kazanmış, Amerika'da ise bireysel çalışma ve kazanımların statü elde etmede yarar sağlaması kişileri çalışmaya teşvik etmiş, sendika oluşumu kabul görmemiştir. Endüstri ilişkilerini etkileyen en önemli sosyal çevre unsurlarından biri de sosyal diyalogtur. Ülkeler sosyal diyalogları, yani bir anlamda uzlaşma yetenekleri çerçevesinde masa başında bir araya gelip belli sorunlara çözüm arayışına girmektedir. Başka bir tanımla sosyal diyalog, farklı çıkarları temsil eden tarafların ekonomik ve sosyal sorunların çözümü için bir araya gelerek gerçekleştirdikleri müzakere, danışma ve pazarlık süreçlerini kapsayan kurumsallaşmış ilişkilerdir. Politik çevre. Endüstri ilişkileri sisteminin temel kuralları içinde bulunduğu toplumun ideolojik yapısından geniş ölçüde etkilenmektedir. Tek partili devlet sistemlerinde işletmelerin ve sendikaların amaçları merkezi otorite tarafından belirlenmektedir. Bu kuruluşların başlıca fonksiyonları merkezi otoritenin belirlediği amaçları gerçekleştirmektir. Çok partiye dayanan ve seçimle değişebilen siyasi yönetimlerde ise iktisadi baskı grupları karmaşık bir çoğulcu toplum yapısı ortaya çıkarmıştır. Bunun sonucu olarak çoğulcu ülkelerde işverenlerin gücünü dengelemede ve çalışanların çıkarlarını temsil etmede sendikalar çok önemli rol oynamışlardır. Gelişmekte olan ülkelerde tek partili rejimlerde sendikalar bağımsız olarak faaliyette bulunamamakta, devletin otoriter bünyesinin bir aracı haline gelmektedirler. Sosyalist ülkelerde ise sendikalar önemli fonksiyonlar üstlenmektedirler. En önemli sosyal çevre unsurlarından olan medya, endüstri ilişkileri aktörlerinin tutumlarını, fikirlerini ve beklentilerini şekillendirerek sistemin işleyişini etkilemektedir. Ekonomik, politik, sosyal ve endüstri ilişkileri ile ilgili pek çok bilgi ve değerlendirme gazete ve televizyonlar aracılığıyla yayılmaktadır. Bu durumda medyaya sahip olmak ya da medyayı etkileyebilmek endüstri ilişkileri aktörleri için önemli bir güç kaynağı oluşturmaktadır.